Yolda görsem suratına tüküremeyeceğim insanların gelip beni burada eleştirmelerini aslında nefret etmiyorum. Sadece onlar için üzülüyorum. Çünkü burada ne kadar basit birer insan olduklarını ispatlıyorlar.
İnsanların dış görünüşüyle dalga geçip prim yapmaya çalışan insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten görünce sinirleniyorum ve direkt kavgaya başlıyorum. Sana ne arkadaşım? Sen kimsin? <clears throat> Sakinim.
Bir güzellik yapsana, gece benimle kalsana diyerek zinaya teşvik eden Murat Dalkılıç'a tepki göstermeyen insanlardan nefret ediyorum. İçine de siner tenine de, bir geçirsem seni ellerime. Pervane döne döne itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan tövbe tövbe diyen aydın herifine de tepki göstermeyen insanlardan nefret ediyorum.
Oturduğum masada oyun oynayan insanlardan nefret ediyorum. Bakınız.
Kaza yaptım amına koyayım ya.
Anlatsan anlatamazsın. Dinlesen dinlemez. Böyle yarak yürek insanlar işte.
Kendi yaptıklarını başkasında bulunca veryansın eden insanlardan nefret ediyorum. Hayattaki en masum şeyler arasında sayılabilecek çocuklar, hayvanlar ve yaşlılara zulüm edenlerden nefret ediyorum. Bakmasını bilmeyen, kusuru kendi gözünde olan ve başkasını da sürekli bu şekilde görmek isteyen insanlardan.
Arkasından konuşup demediği laf bırakmayıp ondan sonra karşısına geçtiğinde de kardeşim, hayatım, dostum, bebeğim, bir tanem, arkadaşım diye hitap eden insanlardan nefret ediyorum. Nefret bile değil, tiksiniyorum. Yapmayın.
Her şeyin doğrusunu kendisinin bildiğini iddia eden fakat normalde toplasan doğru dürüst hiçbir bilgiye sahip olmayan insanlardan nefret ederim. Çünkü o insanlarla ne bir şey paylaşabilirsin ne de bir şey tartışabilirsin. Kendi ilgi alanının olduğu konuda bile o daha çok bilgiye sahiptir. Onun fikirleri daha doğrudur. Bu da bence çok itici.
Yalancı insanlardan nefret ediyorum. Çıkarcı insanlardan nefret ediyorum. Kendini bir bok sanan insanlardan nefret ediyorum. Yani ben kısaca herkesten nefret ediyorum.
Hazımsız insanlardan nefret ediyorum. Yani ondan böyle daha iyi olduğunu düşündüğü biri çıktığı zaman direkt ona karşı böyle bir saldırı haline geçen, bulunduğu yerde daha iyi istemeyen, kompleksli insanlar. Bunlardan nefret ediyorum. Böyle insanlar genelde zaten sevimsiz ve somurtkan olur ki ben öyle insanları da hiç sevmem, net hesap.
Her boku bildiğini sanan ve bildiğini sandığı şeyleri söyleyerek kendini daha da yerin dibine sokan insanlardan nefret ediyorum. Ya affedersin ama ben sana bir taraflarına gülüyorum. Tamam güldük bitti işte, daha ne bu egoist tavırlar. Ben sana arkadaş olarak uyarıyorum. Yani bence yapma.
Merhaba. Misal takıldığımız çok güzel bir ortam. Sonra bir tane lale geliyor. Bütün ilgi odağı oluyor. Mesela ben o insandan nefret ediyorum. Abi her şeyini niye anlatıyorsun? Anlatma. Bize ne? Tamam, meraklı olanlar olabilir ama git başka yerde anlat.
Hiçbir baltaya sap olamadığı halde kendini bir sik sanan insanlardan nefret ediyorum.
Tek bir düşünceye bağlı kalmış, kendi doğruları dışında hiçbir şey kabul etmeyen, sırf kendi düşünce yapısına ters şeyleri yaptı diye o kişiye yargılayıcı gözlerle bakan insanlardan nefret ediyorum. Çünkü böyle insanların hiçbir şekilde hiçbir düşünceye saygısı yok.
Her insana nefret etmek için bir neden bulunur. O yüzden ben burada olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada bir headline'a görüşümüzü belirtiyoruz. Adamın bir tanesi çıkıyor. Sırf kendi görüşü olmadığı için altına hemen bir yorum yapıştırıyor. Kardeşim senin bir görüşün varsa kendi görüşünü headline'a post atarak belirtebilirsin. Milletin postuna salça olmaya gerek yok. İşte bu insan.
Araba kullanmasını bilmeyen bayanlar. Açık açık söyleyeyim abi. Hiç sevmiyorum, hatta nefret ediyorum.
Sizin yüzünüzden izin günümde bile dışarı çıkmıyorum. Trafiğe çıkmıyorum ya. Bayanlar beni çileden çıkarıyor, yemin ediyorum ya. Kullanmasını bilmiyorsan kullanma kardeşim ya.
Sevgi pıtırcığı olan insanlardan nefret ediyorum. Çok mutlu olan insanlardan nefret ediyorum. Hak etmediği halde çok parası olan insanlardan nefret ediyorum. Baba bu nasıl adalet ya? Hayır, bizim de günahımız var yani. Yeter.
Tekrar merhaba. Bir de böyle şey, hani böyle kavga ediyorsunuz ateşli ateşli. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi rahat davranan insanlar, onlardan nefret değil, tiksiniyorum resmen. Sen ne kadar rahat bir insansın. Bu kadar genişlik fazla değil mi sence? Kaldıramıyorum.
Kesinlikle kibirli insanlardan nefret ediyorum. Bu insanlara dayanamıyorum. Ulan hepimiz insanız. Senin abartılan tarafın ne? Kardeş delirtiyorlar ya.
Cidden illallah ettirdi. Ben nerede yeni bir şey başlasam mutlaka o insan tipinden orada oluyor. Sen bir şey yaparsın, sana göre doğrudur. Hemen eleştiriyor, yargılıyor. Sen kendi hayatına dön bir bak. Kendi yanlışlarına dön bir bak. Ondan sonra başkalarını yargıla.
Ben bu cümlenin başına getirmeyeceğim çünkü insanlardan hiç ayırt etmeksizin hepsinden nefret ediyorum.
Herkesi kendi gibi iğrenç, çirkin, çirkef, sinir bozucu sanan insanlardan nefret ediyorum. Ve dostluğu sadece menfaat sanan insanlardan gerçekten nefret ediyorum.
Yanında kız arkadaşı varken bakılmasını istemeyenler, daha sonra önünden iki sevgili geçince bakıp laf atıp taciz eden insanlar var ya, onlardan nefret ediyorum. Bu insanlar tam karaktersiz insanlar oluyor çünkü.
Ya ben genel olarak insanları sevmiyorum. Ama ayıracak olursak iki yüzlü, arkadan iş çevirip fıt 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 boş konuşan, ona buna laf yetiştir, tanımadan yargılarını savuran, daha sonra senin yüzüne dönüp çok seviyorum seni diyenlerden nefret ediyorum.
Sadece çıkarları için insanlarla sohbet eden, kendini bir şey zanneden, kendi egolarını tatmin etmek için karşısındaki insanı kıran, iyi gününde yanında olup kötü gününde yanında olmayan, işi düştüğü zaman yanında olan insanlardan nefret ediyorum.
Ota boka küfreden insanlardan nefret ediyorum. Böyle her şeye atar gider yapan böyle insanlardan nefret ediyorum. Böyle hani o an çekip vurasım geliyor ama yapamıyorsun işte, kanun var. Bir film vardı, bir gün boyunca her şey serbest. Öyle bir şey olur, o insanların hepsini vuracağım.
Şimdi olayları abartarak olmayacak yerlere sürükleyen insanlardan nefret ediyorum. Hani belki ilgisizlikten falan bu yola başvuruyorlar ama hani küçük düştüklerinin gerçekten farkında değiller. O yüzden nefret ediyorum.
Hiçbir emek, çaba sarf etmeden hazırın üstüne konu çok zengin olan, böyle para kazanan insanlardan da nefret ediyorum. Bir de okula hiç gelmeden bütün dersleri verip böyle bölüm birincisi ve sınıfı geçen insanlardan da nefret ediyorum.
Yeni bir ortama girdiğinde dikkat çekebilmek için ya da kendini kabul ettirebilmek için saçma sapan şeyler yapan insanlardan nefret ediyorum. Yani kendiniz gibi olun, doğal olun. Olmadığınız biri gibi göstermeye çalışmayın.
Aynı ortamda bulunmak zorunda olduğun kişilerle, ikili ilişkilerde, yeni tanıdığın insanlarla saygılı konuşmalısın ve insanların düşüncelerine saygı göstermelisin. Benim düşüncem bu kardeşim. İşine geliyorsa saygı duyarsın ya da duymazsın ama yapacağın tek şey o çeneni kapalı tutmak. En tahammül edemediğim şey.
Kendini beğenmiş, hiçbir bok yapamayan yalancı insanlardan, görgüsüz olan birçok insandan, hayatı yalan dolan olan insanlardan nefret ediyorum.
Benim hayatımda şöyle bir gerçek var. Bütün insanları sevmiyorum, nefret ediyorum diyebilirim. Bunu beni yakın tanıyanlar gerçekten bilirler. Yani bu konuya annem babam bile dahil. Onlardan nefret ettiğimi onlar bile bilir. Kimseyi sevmiyorum, kimsenin sevgisine de ihtiyacım yok. O yüzden komşunun meşhur oldu.
Abi ben merkeziyetçi insanlardan nefret ediyorum. Abi sanki dünya bunun etrafında dönüyor. Abi bu dünyadaki bir insan sen değilsin. Her insan eşit. Senin ne farkın var? Ne fark görüyorsun kendine? Her şeyin en iyisi benim. Her şeyde en iyi benim. Her sensin.
Yapmacık insanlardan nefret ediyorum. Mesela tuvalete gideceğim yerine aşkım ben lavaboya gideceğim falan. Yani kibarlaştın, eline ne geçti? Anlamadım mı çocuk yani?
Herkes genel olarak insanlardan nefret ediyormuş. Sanki siz laboratuvar yapımısınız. Sanki Pikachu'sunuz. Sanki ejderhasınız amına. Yumruk biraz acıtmış olabilir. O yüzden hemen. Acımıyor değil mi lan? <laughs> Al kırdın kırdın.
Ya aslında bir bok bilmeyip bir sikim bildiğini zanneden insanlardan nefret ediyorum. Bir ortama girdiğinde kendini sürekli göstermeye çalışan insanlardan da nefret ediyorum. Ben genel olarak insanlardan nefret ediyorum. Pislikler.
Özlem mi? Ay, hiç sevmiyorum onu ya. Şimdi var ya gelsin suratına söyleyeceğim yani onun. Ha Özlem mi geldi? Ay aşkım ben de senden bahsediyordum ya. Çok tatlısın. Seni çok seviyorum. Emin olun ben de sizi seviyorum. Hı hı.
İnsanlardan nefret ediyorum çünkü herkes menfaatçi bu devirde. Kimse benim gözümün üstünde kaş var diye beni sevmiyor. Herkesin ayrı bir çıkarı var. Bunların içinde kardeşlerim de, sevgilim de, ailem dışında herkes, kimse ben o insanlardan değil.
Kendini beğenmiş, ukala ukala konuşan insanlardan nefret ediyorum. Ya kanka o sana sanki yakışmadı, biraz kilolu gösterdi sanki. Bana daha çok yakıştı. Yani böyle belim ince ya. Ondan galiba. Ama sakın yanlış anlama. Şakadan önce olanı söylüyor, sonra bir de şaka.
Çok net hayvanlara zarar veren insanlardan nefret ediyorum. Onları insan olarak görmüyorum bile, öyle diyebilirim. İnsanları ötekileştirmeyin diye bağırıyorum ancak onları ötekileştirmek dışında toplumdan dışlamak istiyorum. Bir de hayvanlarını sokağa atan insanlardan nefret ediyorum. Keşke elimde olsa da onları kafese kapat.
Ben şimdi Galatasaraylı olarak da Fenerbahçe'yi tutan arkadaşlardan da nefret ediyorum. Şaka şaka, tabii ki de nefret etmiyorum. Bunun ayrımını yapmam.
Arkandan dedikodunu yapıp sana da laf sokmaya çalışıp yüzüne gülen ikiyüzlü insanlardan nefret etmek değil de nefret biraz ağır olabilir, hoşlanmıyorum diyelim. Sen laf soktuğunu anlarsın ama tartışma çıkmasın susarsın. Ama onlar anlamadığını sanarlar. Sevmiyorsan yapmacık olmayın.
Ben kötü kalpli insanlardan nefret ediyorum. Kötülük yapmaktan, birilerinin canını yakmaktan zevk alan bir kesim insan var. Vicdandan bir haber bu insanların üzerine basıp böcek ilacı falan sıkmak istiyorum. Sadece dizilerde olabileceklermiş gibi ama gerçek hayatta da varlar. En merak ettiğimse içlerine nasıl rahat etti.
Sırf eleştirmek için eleştiri yapan insanlardan nefret ediyorum. Karşısındaki kişinin neler yaşadığını bilmeyip, gerçekte nasıl biri olduğunu bilmeyip, Sadece şuraya girip 15 saniye izleyip eleştiri yapan insanlardan nefret ediyorum. Evet, benim postlarımı eleştirebilirsin. Ama benim karakterimi sadece şuradaki 15 saniyeye bakıp yargılayamazsın.
İnsanlardan nefret edilmez, kişiliklerinden nefret edilir. Mesela kardeşim deyip de başkalarıyla bir olup senin arkandan iş çeviriyorsa işte o kişilikten sen nefret edersin.
Ya ben işsiz insanlardan nefret ediyorum ya. Tırreğin teki benim isim headline'ımı açmış. Oğlum ben sana tavsiye vereyim. İşsizsen de yani işsizsin demek ki o kadar uğraşmana gerek yok headline açmalar falan. Konuşalım. Ha? Amına kodu.
Ben tuvaletinde bok bırakan insandan nefret ediyorum.
Aşırı mutlu insandan nefret ediyorum.
Oha deme öyle. Öpecek mi beni? Ne alaka, git abi.
Thank you, thank you, thank you very, very much, very much.